Sevgili seyirciler, neredeyse soframızdan eksik olmayan frit acaba tarladan tabağımıza nasıl geliyor? Bu sorunun cevabını Ekin Frit'in sahibi İmam Şahin'den alıyoruz şimdi. Sevgili seyirciler, hemen her gün e, hepimizin yediği frit acaba tarladan tabağımıza nasıl geliyor? Şimdi bunun hikayesini öğrenmek üzere neredeyiz? Ekin Frit'teyiz. Yanımızda Ekin Frit'in sahibi İmam Şahin Bey var. Kendisinden bu bilgileri alacağız. Merhabalar İmam Bey.
Merhabalar.
Efendim yine aynı yerde sizi ziyaret ettik ilk programımızda olduğu gibi. Merak ediyoruz acaba e, tarladan e, tabağımıza gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor frit ve e, nasıl bu kadar lezzetli olabiliyor?
Şimdi patates üçüncü ve dördüncü aylarda Avrupa'da ekilmeye başlanır. yedinci ayda ilk ürün mahsul toplanır. dokuzuncu aya geldiği zaman da tarladaki var olan bütün ürün toplanır. Depolara, şanlara stok yapılır.
Hı hı.
Patatesin asıl e, bu hale gelmesi, yani patatesten parmak frit, Türkçe dediğimiz parmak patatese frite dönmesi e, yaklaşık kilo başına iki buçuk litre suyla meydana geliyor.
İki buçuk litre su kullanılıyor.
Evet, iki buçuk litre su kullanıyorsunuz. Evet, çünkü patatesin uzun bir hatta gidiyor, yaklaşık bir üç dört kilometrelik bir hat izliyor. O patatesin frit olana kadar. Fabrikaya geldiğinde yıkanır. Yıkandıktan sonra o kabuğunu sıcak suyla haşlanan patates soyulur. Ondan sonra kalibreleri olarak ayrı, büyük küçük diye ayrılır.
İsterseniz adım adım gidelim. Önce üçüncü ya da dördüncü aylarda e, tarlaya ekiliyor. Ekim sırasında herhangi bir işlem ya da daha sonrasında hani onu beslemek için bir şey yapılıyor mu?
Hayır, normalde ekiliyor. Yani tabii ekiliyor.
Sadece ekiliyor.
Ondan sonra ürün bekleniliyor. Öyle çok ekstradan bir tarım ürünü kullanılmıyor.
Sonra dokuzuncu ayda toplamaya başlıyoruz bunu, değil mi?
Evet. yedinci ayda ilk ürün toplanır. İlk patates toplanır. Biz premier, yani birinci patates diyoruz. Bakılır kalitesi nedir, ona göre ki artık sıcaklar soğuklara göre, patatesin gelişimine göre, alttaki büyüklüğüne göre bir deney yapılır. Ona göre eğer beslenmesi gerekiyorsa bir vitamin ya da bir tarım ürünü verilebilir. dokuzuncu ayın sonlarına doğru da zaten bütün patates toplanır tarlada.
Peki tarladan topladık, e, bunu aynen kabuklu bir şekilde fabrikaya gönderiyoruz değil mi efendim?
Evet, kabuklu şekilde fabrikaya gönderiyoruz ama ilk önce depolarda topluyoruz. Çünkü patatesi bir günde siz e, frit haline getiremezsiniz. O yaklaşık e, beşinci altıncı aya kadar depolarda stoklanır, öyle gelir. O depolarda stoklama aşamasında belirli bir kimyasal madde kullanıyorsunuz ki o yeşillenmesin, boz, bozulmasın, kendisini korusun diye.
Yani o zaman biz şimdi yediğimiz patatesi aslında bir yıl önce siz üretmiş oluyorsunuz.
Aynen öyle. Bir yıl önce bu üretilmiş olur.
Peki, şimdi biz evde patates alıyoruz, soyuyoruz, kızartmaya çalışıyoruz ama nedense sizin patatesiniz kadar güzel olmuyor. Neden olmuyor?
Şimdi bizim evde yaptığımız taze patatestir. Taze patatesin içerisinde şeker dedim, Türkçe öyle diyelim. Şeker, dekroz denilen bir madde var. Bunlar yok. Normal biz kesiyoruz ve kızartıyoruz. Ama bizim soframıza gelen patates öyle değildir. Bu belirli aşamalardan geliyor. Belirli aşamalardan sonra donuyor, paketleniyor. Onun için o arada ister istemez bir kimyasal madde kullanıyorsunuz buna. Evdeki patatesi soysanız aslında on iki saat tuzun içerisinde tutsanız, on iki saat sonra onu yıkayıp kullansanız, yani bu patates kadar olmasa da buna yakın bir tat verebilir.
Kimyasal madde kullanıyoruz dediniz. Ee, hemen akıllarımıza acaba bu kimyasal madde insan sağlığına zararlı mıdır diye bir soru geliyor. Ee, ne dersiniz bu konuda?
Hayır hayır, dekroz denilen kimyasal madde insan sağlığına öyle zararlı bir madde değildir. Bu daha çok şekerimsi ona renk vermek için kullanılan bir maddedir. Ee, Türkçe şöyle diyelim, şeker seri e, yani karamelize edebilmek için, yani onun rengini vermek için kullanılıyor bu. Yoksa öyle patatese kimyasal bir madde kullanmıyor. Patates e, suyla yıkanır. Suyla yıkandıktan sonra patates sıcak suyla yıkanır. Kabuğu soyulur kendiliğinde. Ondan sonra borulardan geçer. Bıçak yaklaşık yüz ile iki yüz kilometre hızla bıçaklara vurur, kesilir. Ondan sonra o patates belirli kaynar. Türkçe öyle diyelim, fritözde belirli bir yağda kaynar. Kaynadıktan sonra çıkar, eleklerden geçer. Küçük büyük taylar olarak ayrılır. Eleklerden sonra eksi dört, eksi sekiz, eksi on iki olmak üzere üç tane ayrı ayrı donma aşamasına geçer. Sonra paketlenir.
İmam Bey, e, bir soru da e, dönerle ilgili e, merak ettiğimiz bir konu bu özellikle. Şimdi hazır döner çok fazla sağlığa yararlı değil diye bir düşünce var. Acaba buna katılıyor musunuz?
Hayır, ben buna katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü benim de bir tesisim var. Ee, yani Avrupa'da modern bir tesislerden biridir. Bizim gibi tesisler olan çok değerli rakiplerimiz de var. Ee, eğer hazır döner istenilen şartlarda hijyenik kurallara göre yapılıyorsa sağlık noktasında kendi yapan arkadaşlarınkinden biraz daha iyi durumdadır. Çünkü daha çok kontrol mekanizması olan bir ettir. Ama kendi yapan arkadaşlarımızın onu takma alanları, şartları bizimki gibi uygun değil. Ve burada bakteri üremesi, üremesi, büyümesi, çoğalması yaşanır. Şöyle bir şey vardır. Eğer insanlar aşırı kar e, amacıyla o ete gerekli bir şekilde değer vermeyip sadece para kazanmak için o ete ekstra su yüklerse, ekstra daha değişik maddeler, un, deri, ne bileyim bu tür şeyler yüklerse ne olur, et o zaman tadını tuzunu kaybeder.
Yoğurt. Peki efendim, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben size teşekkür ederim geldiğiniz için ee, ve çalışmalarınıza başarılar diliyorum. İnşallah temennimiz Fransa'da da daha iyi bir şekilde çalışma yürüterek Fransa'daki bütün firmalarımızı tanıtmanızı talep ediyoruz.